Merhaba, hiç düşündünüz mü? Bir bebek uçakta doğarsa ne olur? Gelin bu ilginç sorunun cevabına bakalım. Biliyor muydunuz? Tüm havacılık tarihinde bu durum sadece yetmiş beş kez yaşanmış. Evet, oldukça nadir bir olay. İşte asıl soru da bu. Bu bebeklerin uyruğu ne oluyor? Hangi ülkenin vatandaşı sayılıyorlar? Aslında tek bir kural yok. Cevap, belirli bir sırayla işleyen yasal bir hiyerarşide gizli. Her şeyi belirleyen iki temel prensip var. Kan esası ve toprak esası. Çoğu bebek için cevap basit, kan bağıyla, yani ailesinin vatandaşlığını alıyor. İşte işlerin ilginçleştiği yer burası. Ya uçak farklı bir kuralı olan bir ülkenin üzerindeyse? Bazı ülkeler kendi topraklarında, hatta hava sahasında doğan herkese otomatik olarak vatandaşlık veriyor. Yani bu ülkelerden birinin üzerinde doğum olursa bebek anında o ülke vatandaşı olabiliyor. Bu gerçekten yaşandı. Uçağın doğum anında